Teknolojide işe alım yapan eğer teknik yönetici ise davranış boyutundaki özellikleri irdeleyemiyor ve gerçekten hangi yeteneği almalı ve hangisine kolay öğretebilir bunu keşfedemiyor. İnsan kaynaklarcı işe alımı yapacaksa da gerçekten teknik sorgulamayı yapamıyor. Her biriyle yıllar içerisinde konuşurken farklı parametreleri çalışmaya başladık. Burada İK'cılar adına söyleyebileceğim metodoloji şu. Sürekli olarak her yıl yeni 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 kelimeler ekleniyor, yeni yeni roller ekleniyor. Peki bunun ilacı ne? Birincisi line'la çok yakın çalışmak. Teknik yöneticinin yaptığı mülakatı mutlaka izlemek, izlerken not almak. Teknik yöneticinin sorduğu sorulara aynı zamanda adayın da verdiği cevapları not almak ve tatmin edici cevapların ne olduğuyla alakalı yaklaşık böyle 50-60 mülakatın üzerinde aynı rolde çalışıldığında bir gerçekten kitapçık oluşturmak.